Kahrolası haşere!
Hey hey doktor, yeni kostüme bayıldım. Sana kocatma aldı.
Seni embesil böcek.
Peynir de. <laughs> Bugün hiç senin günün değil sanki ha doktor.
Aa, ben üzgünüm, siz...
Aa, sağ ol kanka. Hadi şimdi durumu bağlayalım.
Ne? Hayır, sen bu adama mı saldırıyordun?
Ah, bak geçidi gördüm. Başka bir boyuttan olduğunu biliyorum. Bu durumlara aşinayım anlayacağın istemediğim kadar. O yüzden beni dinle. İyi adam benim, Bay Mekanik Kalamarsa değil.
Peki neden bir örümcek insan gibi giyindin? Yani sana...
Aha dedim sana.